Gümüşhane Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İnsan Kaynakları Yönetimi bölümünde okuyan Erkan Orhan, beş yıl önce tura çıkmaya karar verdi. Kahramanmaraş'tan sırt çantasıyla otostopla yola koyulan Orhan, cami ve acil servislerde geceleyip tanıştığı gurbetçilerin evlerine misafir oldu.
iki bin on altı yılında Akdeniz'i gezmeye karar verdim. Fakat öğrenci olduğum için bunu ekonomik anlamda yapmam çok zordu. E, otostop çekmeye karar verdim. İlk otostopla Akdeniz bölgesini gezdim. Daha sonra Akdeniz bölgesini gezdikten sonra Gümüşhane'de üniversiteyi kazanmıştım. Bu vesileyle Karadeniz'e geldim. Otostopumu Karadeniz'e devam ettirdim. Karadeniz'den sonra İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Edirne, Trakya'ya kadar e, uzandı otostop maceram.
Gaziantep'te tanıştığı Romanyalı ailenin evine de misafir olan Orhan, yaz tatillerinde beş yılda sadece beş bin Türk lirası harcayarak kırk ikisi Türkiye'de, yetmiş sekizi Avrupa'da on dört ülkede yüz yirmi şehir gezdi.
Daha sonra Avrupa'ya gittiğimde ise Avrupa'nın birçok şehrinde, birçok şehir, birçok ülkesinde, birçok şehrinde otostopla gezmiş oldum. Vesileyle Avrupa projesiyle ben de Romanya'ya gitmiştim. Romanya'ya gittiğimde onlar da beni e, Romanya'da misafir etmişti. Birisi Macaristan'dan annesiyle gelmişti. Diğeri Romanya'da e, orada olduğu için Romanya'da ortak belirlediğimiz bir şehirde üç gün e, gezdik, dolaştık. Onlar da o vesileyle beni misafir etmişlerdi.
Orhan, Romanya, Bulgaristan, Polonya, Almanya, Belçika, Hollanda, Çek Cumhuriyeti, Avusturya, Slovakya, Macaristan, Ukrayna, Gürcistan ve Sırbistan'ı görme fırsatı buldu.
Evet arkadaşlar, bugün de e, Mardin'den Diyarbakır'a otostop çekiyorum. Şansıma bugün yol bomboş. Evet, araç geliyor. İnşallah alırlar. Ben doğu insanına güveniyorum, alacaklar. Ve sonunda Mardin'e geldim. Şu an Mardin Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Eski Mardin. Arkamda gördüğünüz kısım Mardin Kalesi. Ben pek göremiyorum güneşten. Burası da Cumhuriyet Meydanı ve tarihi Mardin evleri. Burdur merkeze kırk kilometre uzaklıkta olan e, Sagalassos antik kentine gideceğim. Merkezden ulaşım olmadığı için otostop çekeceğim. Bakalım otostopla Sagarlos'a, Sagarlassos'a gidebilecek miyim? Yaklaşık kırk dakikada otostop çekiyorum. Bir tane araç durmadı. Hava da çok sıcak.